Sevgili öğrenciler, kıymetli veliler. Ben Profesör Doktor Ayşegül Alaybeyoğlu. İzmir Katip Çelebi Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği Bölüm Başkanıyım. Sizlere neden bilgisayar mühendisliği ve neden İzmir Katip Çelebi Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği konularında açıklamalarda bulunmak üzere karşınızdayım. Bilgisayar mühendisliği çağımızın mesleğidir. Bilgisayar mühendisliği toplumsal hayatın hemen hemen her alanında, tüm kurumlarda uygulama alanı olan bir bölümdür. Her gün kullandığımız cihazların tasarlanması, geliştirilmesi, uygulanması büyük oranda bilgisayar mühendisleri tarafından gerçekleştirilmektedir. Bilgisayar mühendisleri dünyayı değiştiren uygulamalar ve teknolojiler geliştirirler. Bugün kullandığımız ve hayatımızın vazgeçilmezi haline gelen uygulamalar ve teknolojiler bilgisayar mühendisleri tarafından geliştirilmektedirler. Bilgisayar mühendisliği en iyi meslekler arasında görülmektedir. Yapılan araştırmalara göre en iyi meslekler sıralamasının en başında bilgisayar mühendisliği alanları gelmektedir. Her türlü sektörde ihtiyaç duyulan bir meslek olarak öne çıkmaktadır. Bilim, mühendislik, sağlık ve pek çok diğer alandaki sorunların giderilmesi ve ihtiyaçların karşılanması için bilgisayarlara ve onları yönetebilen mühendislere ihtiyaç vardır. Bilgisayar mühendisleri geniş iş bulma imkanına sahiptirler. Yazılım üreten şirketler, büyük kuruluşların bilgi işlem yazılım geliştirme merkezleri, bilgisayar teknolojisi üreten satan şirketler, araştırma merkezleri, üniversiteler ve kamu kurumları bunların sadece birkaç tanesidir. Bilgisayar mühendisliği dünyanın her yerinde geçerli olan bir meslektir. Hangi ülkenin vatandaşı olursanız olun, dünyanın pek çok ülkesinde bilgisayar mühendisi olarak çalışmanız mümkündür. Bilgisayar mühendisliği en çok kazandıran meslekler arasında yer almaktadır. Günümüzde bilgisayar sektörü en büyük ticari başarıların elde edildiği alanların başında yer almaktadır. Dünyadaki büyük ticari başarıların yanı sıra ülkemizde de teknokentlerde bulunan firmaların büyük bir bölümünün bilişim firmaları olduğu görülmektedir. Bilgisayar mühendisliği kendi işinizi rahatlıkla kurabileceğiniz bir meslektir. Diğer mühendislik bölümleri ile karşılaştırıldığında büyük sermaye istemeden neredeyse bir bilgisayar ve bir internet bağlantısı ile iş kurabileceğiniz bir alandır. Bilgisayar mühendisliği yalnızca günümüzün değil, geleceğin de mesleğidir. Dünyada popülerliği her geçen gün artan, önümüzdeki yıllarda da hep gözde olacak bir meslektir. Şimdi neden İzmir Katip Çelebi Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği bölümünü seçmelisiniz konusuna değinmek istiyorum.
İzmir Katip Çelebi Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği Bölümünün amacı, uluslararası araştırma çalışmaları gerçekleştiren, bilgisayar bilimlerinin temel konularına hakim, uluslararası standartlarda hem akademik hem de uygulama becerileriyle donanmış, yaşam boyu öğrenmeyi ve araştırma odaklı çalışmayı benimsemiş lisans ve lisansüstü öğrenciler yetiştirmektir. İzmir Katip Çelebi Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği Bölümü 2021-2022 öğretim yılında %100 İngilizce eğitimle eğitim öğretim hayatına başlamıştır. Çok güçlü bir akademik kadroya sahip olan bölümümüzde 2 profesör, 1 doçent, 5 doktor öğretim üyesi, 1 doktor öğretim görevlisi ve 2 asistan görev yapmaktadır. Ayrıca yurt dışında doktora öğrenimini tamamlayıp dönme sürecinde olan da 2 öğretim üyemiz bulunmaktadır. Akademik kadromuz bilgisayar mühendisliği ya da elektrik elektronik mühendisliği kökenli, uluslararası bilimsel çalışmaları yakından takip edip literatüre katkı sağlayan genç, dinamik, öğretmeye ve öğrenmeye meraklı öğretim elemanlarından oluşmaktadır. Bölümümüz proje odaklı öğretim planı, yabancı dilde verilen dersler ve zengin seçmeli uzmanlık dersleri ile yetkin mühendisler yetiştirmeyi hedeflemektedir. Bölümümüzde lisans eğitiminin yanı sıra bilgisayar mühendisliği yüksek lisans ve doktora eğitimleri de verilmektedir. Ayrıca öğrencilerimiz bölümümüz koordinasyonundaki Yapay Zeka ve Veri Bilimi Uygulama ve Araştırma Merkezi'nce gerçekleştirilen projelerde aktif görevler alarak bilgi birikimlerini saha projeleriyle artırma imkanı bulacaklardır. Yine Yapay Zeka ve Veri Bilimi Uygulama ve Araştırma Merkezi tarafından düzenlenen kongrelerde bildiri sunumları yaparak, yayınlamakta olduğumuz uluslararası dergi çalışmalarında aktif rol alarak akademik tecrübeler de kazanabileceklerdir. Üniversitemizin organize sanayi bölgesine yakınlığı ve diğer sanayi bölgeleri ile de yaptığımız işbirlikleri ile de staj ve iş imkanları bulabileceklerdir. Öğrenci dostu bir üniversite olarak yurt içi ve yurt dışı öğrenci etkinliklerinde bulunma imkanına sahip olacaklardır. Sevgili öğrenciler, kıymetli veliler, güzeller içerisinden güzel seçme aşamasındasınız. İzmir Katip Çelebi Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği Bölümü de bu güzellerden bir tanesidir. Sizleri aramızda görmekten, sizlere hoş geldiniz demekten büyük bir memnuniyet duyacağımızı belirtmek isteriz. Hayalleriniz gerçek, yolunuz açık olsun.